Bugün Türkiye'de milyonları ilgilendiren bir konuyla ilgili konuşacağız. Emeklilikte yaşa takılanlar ve dolayısıyla konuklarımız Kayseri Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneği Başkanı İsmail Yılmaz Türk.
Takılanlar.
İlerleyen dakikalarda, hatta aradan sonra Marmara EYT, EYT eşittir emeklilikte yaşa takılanlar, EYT Federasyonu Yönetim Kurulu Başkanı Gönül Boran Özüpak'a da görüntülü olarak bağlanmış olacağız. Hoş geldiniz İsmail Bey.
Teşekkür ederim.
Evet, EYT eşittir emeklilikte yaşa takılanlar, uzun yıllardır mücadele veriyorsunuz. Öncelikle nedir bu emeklilikte yaşa takılma mevzu, nereden başladı?
Birçok kez bir yer anlattık ama yine her zaman bu sürece ilk başladığım 2013'ten beri anlatmaya başladığım platformda her zaman yine anlatayım. 8-9-1999 yılında IMF'nin dayatmasıyla çıkartılan bir yasa sonucu yasanın geriye doğru işletilmesi, aslında müzdarip olduğumuz nokta burası. Hiçbir şey
O yasa neydi? IMF'in çıkardığı yasa neydi?
IMF'nin dayatmasında yasa kademeli emeklilik getirildi. Normaldeki önceki süreçte 18 yaşından itibaren 25 yıl, erkekler için söylüyorum, 25 yıl çalışma süreci 5400'e primle emekli olabiliyordunuz. Ama IMF'nin dayatmasıyla kademeli olarak yaş getirildi. Bu da 2 ile 17 yıl arasında değişen insanlara emeklilik yaşları uzadı. Bu tarihte uzatmalar kısa olduğu için 2 yıl gibi birçok insan, bizler de genç nesillerdik tabii, o tarihte çalışan, emeğini veren insanlardık. Bizler farkında değildik. Bu yasa dedi ki kademe olarak yaş kademesi getirildi. Dedi ki 1988'de başlayanlar, örnekleyerek gideyim. 1988'de başlayanlar 51 yaşında olur. Örnekliyorum, 1980'de başlayanlar 47 yaşında olur gibi uzatmalarla, sigorta başlangıçlarına göre, tarihlerine göre uzatmalarla 2 ila 17 yıl arasında uzamış oldu.
Buradaki mantık neydi?
İnsanların bir an önce emekli olmalarını biraz iteleyebilmek, SSK'nın yaşadığı problemleri biraz öteleyebilmekti. Şimdi mesela ben geçen Cumhurbaşkanımızın açıkladığı konuya değineyim isterseniz. 2 Mart 2021 tarihinde Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı.
İnsan hakları eylem planı.
İnsan Hakları Eylem Planı. Şimdi 6. madde burada çok önemli. Diyor ki 6. maddede sözleşme özgürlüğüne, hukuk, güvenlik ilkesi ve kazanılmış hakların korunması prensibine aykırı olarak hiçbir şekilde müdahale edilemez. Şimdi birinci maddeden gidecek sözleşme özgürlüğü yapılmış bizimle sözleşme. Sözleşme belli bir tarihte ertelenmiş. Hayır arkadaş vermiyorum demiş. Hukuk güvenlik ilkesi zaten ortada. Hukuk olarak hiçbir yasa geriye doğru işletilemez ama işletilmiş. Ben bu maddeyle Cumhurbaşkanımızın bizim çözeceğine inanıyorum. Bizim problemimizi çözeceğine inanıyorum.
Sebebine de gelince, bunların alt kontrollerine gelince bütün siyasetçiler, muhalefet partileri, görüştüğümüz bütün siyasiler haklısınız diyorlar. Ama maalesef mecliste biz bunu aşamıyoruz.
Evet. O aşılamamanın nedeni ne? Ortada bir işte yasanın geriye yürütülememesi gibi bir madde de varken bu aşılamamanın nedeni ne? Bu yılların mevzu çünkü.
Tabii yılların uzun süredir biz siyasetçilerle de görüşüyoruz. Sizin gibi gazeteciler arkadaşlarımızla da görüşüyoruz. Aslında ben çok aşılamayacak bir problem olduğunu düşünmüyoruz. Ki kaynak olmadığı söyleniyor kimi zaman.
Hı hı.
Kimi zaman çift dikiş yapacaksınız dedi Cumhurbaşkanımız. Ama ben her zaman bizim söylediğimiz şu, Cumhurbaşkanımıza biz doğru anlatılmıyoruz. Bizim maliyetimiz öyle anlatıldığı kadar çok büyük rakamlar değil. Bugün 65 yaşında insanlar emekli oluyor. Hani 2008'de çıkartılan, değiştirilen kanunla bugün hem sigortalı olanlar 65 yaşında emekli olacaklar. Bu arkadaşların genç Z kuşağının buna itiraz biraz ileri ama itiraz etme şansı yok.
65'te yaşta biraz geç bir yaş gerçi de. Evet.
Sözleşmeye başlarken bu şekilde başlıyor.
Hı hı. Evet.
Hani ama bize 25 yıl çalışacaksınız, 5400 prim yapacaksınız, siz emekli olacaksınız deniyor.
Evet.
Daha sonra değiştiriliyor. Biz buna atıfta bulunuyoruz. Bu şekilde olmaması gerektiğini düşünüyoruz.
Yani verilen sözün tutulmasını istiyorsun.
Tutulmasını istiyoruz. Biz şöyle diyoruz. Devlet anadır, devlet babadır. Verdiği sözü tutar. Bir de şöyle bir şey var. Devlet dairesinde çalışan hiçbir kimse devlet dairesinde 65 yaşına gelene kadar bırakmıyorlar, emekli olmuyorlar.
Emekli olmuyor zaten.
Sebebi de şu, çalışan aylıklar
Bu da bence bunu her şeyden önce düzenlemeleri lazım.
aynen öyle. Birçok noktanın düzenlenmesi lazım bu konuda.
Hı hı. Evet, bunun düzenlenmesi lazım hakikaten. Çünkü emekliliğin geleninin gitmesi ve Türkiye'de istihdam problemi olduğunu biliyoruz.
Tabii. İşte problem çözülmemesi gerekir ama siyasiler bu oy probleminden dolayı bu 65 yaşında devlet dairelerinde, memurlarda ve işçilerde uyguluyorlar.
Hı hı.
65 yaşında kimseye bir şey demiyorlar.
Evet.
Ama bugün 40 yaşında özel sektörde işsiz kalan biri özel sektöre gidiyor, tekrar işe gireyim.
Hı hı. Hı hı.
Sen diyor yaşlısın, 20 yaşındaki dururken seni alır mıyım diyor.
Evet.
Devlet dairesine gidiyorsunuz, orada da bir yaş kademesi var. 35 yaşından sonra almıyorum diyor. Sen yaşlısın, gençsin diyor.
Hı hı. Doğru.
O da almıyor üstelik yani.
Peki şöyle bir hak kaybı var mı? Emeklilik maaşları ile alakalı.
Tabii. Emeklilik maaşlarıyla alakalı 2008 yılında 01.010.2008 yılında 5510 yasayla, sayılı yasayla aylık bağlama oranları değiştirildi. Bu oranlar geçmişte %40'la başlayan 2000 yılından 2008 yılına kadar priminize göre aldığınız aylığın tutarına göre %40 ila %85 arasında değiştirilen oranlardı.
Prim gün sayısı arttıkça,
Arttıkça maaşı da artıyordu.
ama 2008'den bahsediyoruz.
2008'den öncesinden bahsediyor.
Öncesinden bahsediyoruz.
2008 yılında da %28'den %64'e kadar değiştirildi. 160 gün prim olan için artı %2 kondu.
360 gün mü? 3006.
Bir yıl, sadece bir yıl çalışan için artı %2.
Ha, tamam, bir yıl için. Ha.
Benim aylık bağlama oranım şöyle düşünün. Benim aylık bağlama oranım 2008 yılına kadar %60, %50 diyelim.
Tamam.
Örnekliyorum. 2008 yılından sonra çalışmaya devam ediyorum ben. 10 yıldır çalışıyorum diyelim. %24 alıyorum bakın. %2 çünkü 360 gün için. Buradaki %50'den hesaplanırken burası %20'den hesaplanıyor aylığım. Otomatikman aylığım düşmüş oluyor çalıştıkça.
Çok çalışanın cezalandırıldığı, yani şöyle bir sıralama var mı?
Bir sistem.
Türkiye bu emeklilik konusunda hak kayıpları ya da mağduriyetler konusunda kaçıncı sıradadır mesela?
İlk sıralardayız. Şimdi aylık bağlama oranlarında özellikle ilk sıralardayız. Şöyle düşünün. Yurt dışında çalışıp emekli olan bir vatandaş, yurt dışındaki bir vatandaş Türkiye'ye gelip rahatlıkla tatil yapabiliyor. Ben bugün emekli olan arkadaşlara söyleyeyim. 2500, 1600, 1500 lirayla 2500 lira arasında maaşlar alıyorlar. Özel sektör çalışanlarını söylüyorum.
Özel sektör çalışanları.
Evet. Daha bu 1200 liraya kadar, bakın 1200 liraya kadar düşüyor ama bu Cumhurbaşkanlığımızın geçen sene vermiş olduğu kararnameyle 1500 lira çıkartıldığı için 1500'ün altında yok.
2000, evet.
Olması lazım.
Memurlarda durum nasıl?
Memurlarınki tamamen emekli sandığı olduğu için tamamen bir farklılık gösteriyor. Emekli maaşlarının o yarı yarıya düşüyor neredeyse. 2000-2500 lira gibi, 2500 ile 3000 arasında alırlar emekli olduklarında.
Memurlarda bu EYT durumu söz konusu.
Tabii onlar da söz konusu ama memurlar dedik ki 65 yaşına kadar emekli olmuyorlar. Çünkü emekli sandığının aylık bağlama oranı tamamen değişik. Bu sistemle alakalı da ben ne kadar emekli aylık almak istiyorum diyen arkadaşlar Google'a emekli maaşım ne kadar olur diye yazdıklarında SSK'nın kendi uygulamasıdır. Bilgilerini girdiklerinde bugün emekli olduklarında kaç lira aylık alacaklarını gösterir. Oradan da kendilerine bakabilirler. Ki baktıklarında da görüyoruz zaten 1400, 1500, 1800 bu civarlarda. 1500 lira aylık alıp da bir insanın, Cumhurbaşkanımıza ben çok kırılmıştım. Sık sık da birçok yerde de söylüyorum. Çift dikiş demesine çok kırılmıştım. Ben bugün emekli olsam 1500 lira maaşla çift dikiş yapmama bir şansım var mı? Benim 3 tane çocuğum var, evde kendimindir. Ailem fertlerinden birine aittir. 1500 lira aylık alsam ben çalışmamak gibi bir lüksüm herhalde yoktur. 3 tane okuyan çocuğum var çünkü. Ya çocuğu evlenecektir, emekli olan, ya çocuğu üniversitede okuyordur.
Evet. Peki bu stajyerlik, staj yapıyorsunuz bir yerde, size bir sigorta numarası veriyorlar.
1980'li yıllardı. Turgut Özal Başbakandı yanılmıyorsam. İnsanları çocuklarınızı sigortalı yapıyoruz diyerek staj olarak çıraklık okuluna gönderilmesi sağlanmıştı. Doğru bir uygulama mıydı? Doğru bir uygulamaydı. Ama buranın aması var ama burada hiçbir şekilde SSK priminiz yatırılmıyor. Sadece sağlık üzerinden prim yatırılıyor.
Yani bu ne manaya geliyor?
Bu da tabii ben bu konuya gireceğim.
Ben şimdi stajyerim, benim
Şimdi siz stajsınız. Sigorta başlangıcınız sayılmıyor.
Diyelim ki 5 yıl stajyer olarak çalıştınız veya 5 yıl olmaz genelde de 4 yıl çalıştınız. Hiçbir şekilde sigortadan sayılmıyor. Sigortaya vardığınızda numaranız var ama karşısında prim olmadığı için sizin başlangıcınız sayılmıyor. Ne zamana kadar? İlk prim yatıldığı tarihe kadar.
Peki bu aralığı tamamlama gibi bir ihtimal söz konusu değil.
Yok. Yok. Hiç kanunen hiçbir böyle bir madde yok.
Hiç olmamış mı bu kanunen?
Olmamış bugüne. Bildiğim kadarıyla olmamış ama geçmiş tarihlerde, çok eski tarihlerde olmuşsa bilmiyorum. Bildiğimiz kadarıyla geçmişte böyle bir şey yok. Ama yapılması gerekir mi? Yapılması gerekir. Bir söz vermişsiniz. Tamam, SSK primi yatırılmamış ama verilen bir söz var. Buna istinaden doğum borçlanması gibi. Mesela askerlikte de hiç kimse sigortasını yaptırmaz askeriye giderken veya gitmeden önce. Askerlik borçlanması yapılarak
O dönem kapatılıyor.
kapatılabiliyor. Veya doğum borçlanması yaparak çalışılmadığınız dönemler kapatılabiliyor bayanlar için de. Bu yapılabilir mi? Yapılabilir. Yurt dışından gelen vatandaşlarımıza yapıldıysa stajyerlere de tamamen yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Bir asgari ücretli çalışan için iş yerine yatırdığı prim ne kadar?
900 küsürdü, zam geldi. İşte 1000 küsür lira falan bir şey.
1000 küsür. Bir asgari ücretli emekli olsa bugün ne kadar maaş alacak?
Geçmişte çalışmışlığına bağlı ama 1200 civarında alır. Cumhurbaşkanlığımızın kararnamesiyle 1500 lira alır.
1500.